Aşkım.
Teşekkür ederim. Neyi düşündüm biliyor musun bugün? Evet, annemle babamın kim olduğunu bilmiyorum. Çok da zor bir şey. Ama bir kahramanım var. Hep yanımda olan bir kahramanım. Bana hep destek. Beni çok seven. Bundan sonra sahip olmadıklarımı düşünmeyeceğim. Sahip olduklarıma bakmak istiyorum hep. Mutlu olmak istiyorum.
Beni de çok mutlu ediyorsun. Teşekkür ederim.
Hem de eksik söyledim. Ne kadar yakışıklı olduğunu söylemedim.
Utandırma beni. Sen de çok güzelsin.
Bizim asıl yakışıklımız. O ne yapıyor bugün? 2 saattir sesini duymuyorum onun.
Ara bakalım.
Alo.
Oylum.
Can ne yapıyor, nasıl?
Ha iyi iyi. <laughs> Mamasını yedi, altını temizledik. Keyfi yerinde. Ha bak müjdemi isterim. Berhancan konuşmaya başladı.
Ne?
Ne oldu?
Ne?
Ne oldu?
Ne dedi?
Ya böyle bir baba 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 ne işi var ağzından salyalar akarak kuzum. Görsen yersin yersin.
Ay konuşmuş, konuşuyor, konuşuyor. Anne, anne dedim, anne baba baba bir şey demiş.
Ne dedim? Tamam işte baba baba demiş demek ki.
Dur anne dedi mi peki?
<laughs>
Aa, Kahraman mı yanında? Bak asıl müjdemi ondan isterim çünkü Berhancan baba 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 diyor.
Baba diyor resmen diyor.
Baba diyor işte. Babamdan baba diyor.
Tamam ama anne demiyor mu?
<laughs> Ya Allah'ım.
Duymamış olabilirsiniz belki. Anne demiyor mu ya?
Onu da söyler elbet.
Tamam, tamam, tamam. Çok öpün onu. Geleceğiz biz zaten. Şimdi geleceğiz. Birazdan çıkıp geleceğim.
Siz keyfinize bakın kızım. Tamam, görüşürüz.
Konuşuyor, konuşuyor. Baba çünkü baba diyor. Çünkü çok kolay ki baba.
Ne?
Baba. Anne diyecek şimdi, anne.
Evet aşkım sıkıntı. Aynen zor, çok zor. O yüzden diyemedi.
Sen öğrettin değil mi ona?
Hı hı.
Baba dedirttin. Sen geceleri onunla o yüzden uyuyorsun değil mi?
Evet, evet.
Baba baba diye fısıldıyorsun sen o çocuğa.
Gidip gizli gizli çalıştırıyorum.
Sen bak gör, iki güne, iki güne her şey anne diyecek o çocuk. Anne diyecek, hadi kalk.
Delirdin ya.
Hadi eve gidelim olursun, hadi kalk.
Gelmeyeceğim aşkım.
Hadi kalk. Gelmeyeceğim.
İstemiyorum oylum gelmek. Sindiremiyorum içime diyorum. Karşılaşmak istemiyorum. Biliyorum kendimi. Ağzımdan kötü bir şey çıkacak, tatsızlık olacak. Yapma, ısrar etme, gelmeyeceğim.
Ama orası bizim evimiz Kahraman. Biz kendi evimize nasıl gidemiyoruz?
Allah Allah. Niye açmıyor bu çocuk?
Müsait değil herhalde. Oylum Hanım da yanında ya.
Sen beni mi gözetliyorsun?
Yok yok asla. Hayır kendisi şimdi Oylum Hanım yanında olduğundan siz de böyle bir... Siz üzüldünüz ya, benim öyle gözüm takıldı meşgule atınca.
Ben üzülmedim. Niye üzüleyim? Meşgule attı çocuğum, olabilir. Normal. Eşi de yanında. Arar o beni.
Tabii canım, arar arar. Ben size bir çay daha koyayım mı?
İstemiyorum, teşekkür ederim. Altın çayı aldırmıştım ben. Şundan yapar mısınız siz bana lütfen?
Tabii tabii. Hemen. Ağzında altın kaşıkla doğdun çünkü. Biz sanki bilmiyoruz senin pavyondan çıktın. Sen acaba Mualla Hacım'ın tırnağı olabilir misin be?
Peki ben nasıl davranacağım şimdi evde? Ya şimdi ben kadına sinir oldum. Onu gördüğümde sinirlensem haddime değil. Gülümsesem samimi değil, içim içimi yiyecek.
Geçersin odana aşkım. Bak alırsın Can'ı yanına, bütün gün evde yoktun. Oğlanla dedikodu yaparsın. Anlatır sana o oldu, bu oldu falan.
Artık benim oğlum konuşuyor. Bir ajanım var evde.
Evet, evet. Sırtın yere gelmez artık.
Evet.
Ama bak beni görüntülü arayın, tamam mı?
Tamam.
Şey dediğini duyayım.
Anne.
Babam. Hı, aynen, tamam.
Anne dediğini. <laughs>
Öp yerime.
Tamam. Üzme kendini. Ara bizi tamam mı canın sıkılırsa?
Tamam, tamam.
Seni seviyorum.
Ben de.
Bitki bu yahu. Bitki. Ay yani koyarsın üstüne suyu. Rengini salınca içersin. Ay ne yapacağız biz bunun başına nöbet mi bekleyeceğiz? Yani atom parçalıyor sanki. Hocam. Hocam.
Ay vitesi küçült biraz İko.
Hocam. Çakma kraliçe oğlunu aradı.
Çakma kraliçe. Zennure yani.
Bu hocam başında taç var sanıyor ya.
Sonra?
Kahraman Bey ne yaptı dersiniz?
İko uzatma.
Hocam annesinin aramasını meşgule attı.
Vay be, iyi. Hemen kutlayalım bunu o zaman.
Hocam kek var. Üstüne bir maytap bir mum koyayım getireyim ister misiniz?
İsterim. Bir yerlerden de konfeti bul. Başımızdan aşağı döküp sabaha kadar dans ederiz.
Ha, anladım. Habersizi kesmedi. Ama hocam gayret içerisindeyim, başaracağım. İnşallah kutlayacağımız günler de gelecek.
İnşallah. Berhan Can uyandı mı?
Uyandı hocam, Öznur yanında.
Ah babaannesinin kuzusu ya. Baba baba diye işi var. Oyluma söyledim, bir sevindi, bir sevindi. Kahramanın da çok hoşuna gitti.
Gitmez mi hocam? Gider tabii. Ama hocam Berhancan bebek aslında baba demeye çalışmıyor.
Ya ne demeye çalışıyor?
Babaanne. Hocam bebekler bilir. O da biliyor sizin ne kadar mübarek bir kadın olduğunuzu. Hisseder hocam bebekler.
İlknur.
Hocam buyurun.
Ya sen bunları önceden kafandan mı kuruyorsun yoksa spontane mi çıkıyor ağzından?
Spon derken spon.
Neyse boş ver İko. Arada sırada söyle, iyi geliyor. Hadi git Berhancan'ı getir. Torunumu özledim.
Tamam hocam. Söyle.
Ay babaannesinin bir tanesi bu. Bir tanesi acıktın mı? Sen babaanne mi demeye çalışıyorsun? Kuzum, kuzum sen. Aç bakayım ağzını. Aa.
Ay hocam babaannesiyle nasıl mutlu maşallah.
Babaannesinin biriciği bu. Babaannesinin kuzusu bu kuzusu. Aa, bakayım.
Biraz da ben ilgilenebilir miyim?
<laughs> Gel Kadriye gel. İlgilen, sev.
Hı. Ne de olsa babaannesiyim değil mi?
Hı.
Yalnız
Ay benim bir tanem. Ay çok güzel bu. Ay maşallah sana. Aynı kahraman.
değil mi? Hakikaten karbon kağıdını üst üste getirseniz kopyadan çıkmış. Vallahi kopyası tam burnundan düşmüş böyle hık diye değil mi hocam?
Gözleri falan aynı kahramana benziyor. Çok tatlı maşallah. Ama oyluma da benziyor değil mi? Yani ikisinden de almış. Oy meleğim benim. E benzeyecek tabii. Annesi babası yani sonuçta ikisine de benzeyecek.
Hakikaten Kadriye ben baktım da yani ağzı burnu aynı sen. Değil mi İko? Çok benziyor.
Pes hocam. Vallahi pes hakikaten çok benziyor.
Niye pes diyorsun? Yani doğru söylüyor evet. Babaannesiyim ne de olsa tabii benzeyecek.
Tabii değil mi, değil mi?
Çok güzelsin maşallah.
Ay bak anne geldi, anne geldi.
Aa, hoş geldin oylum.
Merhaba, iyi akşamlar herkes. Hoş buldum. Bir şeyler mi yedirdiniz?
Evet sen yokken biraz ilgilenelim istedik.
Anladım, iyi yaptınız ama uykusu gelmiş onun. Ben alayım artık.
Sen yorgunsundur.
Huysuzlandı.
İstersen ben götüreyim.
Yo, ben hallederim hemen, onu çok özledim. O da beni özlemiştir. Hoppa, tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Vitaminlerini de vereyim ben, kusura bakmayın. Hoşça kalın, iyi akşam. Oy tamam, tamam oğlum, tamam.